Hər kəsə salam. otuz üç yaşım var.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte, evet, bugün Squid Game çizimi yapıyoruz arkadaşlar. Ya lütfen birazcık alkış. Teşekkür ederim arkadaşlar ya. Ya böyle yeteneğim olduğum için çok teşekkür ederim herkese ya. Bak yine öyle yapıyorum. Her neyse arkadaşlar, bugün Squid Game çiziminin nasıl yapıldığını onu göstereceğim. sekiz ay önce, bir yıl önce çekmiştim bu videoyu arkadaşlar. Yeniden çekmeye karar verdim. Bunun bir üst gelişimi yani, öyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Birazcık yani işte e, birazcık kendimizi geliştirdik. Öyle geldik şu an videoya. Şimdi arkadaşlar videoyu dikkat, dikkatle izlerseniz sevinirim. Şu an konuşamıyorum. Evet arkadaşlar, önce şu yuvarlağı alıyoruz. Şöyle büyütüyoruz. Zaten ilk başta koydum. Siz de koyarsınız arkadaşlar. Sonra şunu böyle koyup arkadaşlar büyütüyorsunuz, tamam mı? Sona kadar izleyin arkadaşlar lütfen. Hiç sardırmayın.
Created with free version for non-commercial use.
Yoksa yapamazsınız, öyle söyleyeyim sizlere. Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra şurasını birazcık küçülttükten sonra birazcık arkadaşlar bunu dibe getiriyoruz. Aynen bakın bu şekilde. Tamam, güzel oldu bakın. Şu an e, iyi gidiyoruz. Şimdi abicim ben buna kare yapacağım. Ee, yok kare yapacağım aynen arkadaşlar. Siz isterseniz yuvarlak yapabilirsiniz, üçgen yapabilirsiniz ee, veya veya işte başka bir şeyler falan yapabilirsiniz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Şemsiye bile yapabilirsiniz. Şemsiyeyi nereden bulacaksınız artık. Neyse. Şuradan arkadaşlar e, düz bir çiz, çizik çekiyoruz. Yani e, yazılım yerinden buluyoruz. Ve arkadaşlar onu şu rengi getirdikten sonra kalınlaştırıp şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Birazcık büyüttükten sonra birazcık daha. Ha, tamamdır. Şöyle yaptıktan sonra kopyalıyoruz arkadaşlar şimdi bunu. Şimdi bunu birazcık beyaza uygun. Aynen bakın böyle. Beyaza uygun bir şey şekilde yapıyoruz. Ve şimdi birazcık bunu küçültüyoruz arkadaşlar. Kalınlığı kalsın. Şunu dibe getiriyoruz arkadaşlar. Tam bir şekilde getiriyoruz. Tamamdır. Şimdi bunu yeniden kopyalayıp yan yana koyuyoruz arkadaşlar. Anda bakın böyle gördüğünüz gibi. Evet, kafa kısmı artık bitti arkadaşlar. Hala bitmedi ama devam edecek. Şimdi arkadaşlar buraya ee, işte vıt vıt diyorlar. Ceketin işte ee, ne çekileni diyorlar, ne diyorlar işte, her neyse arkadaşlar ondan koyuyoruz. Siyah bir şekilde, yok kötü çıktı birazcık. Tam şu çizgide uygun gelecek bir şekilde. Ha, tamam bakın böyle uygun geldi arkadaşlar şu anda. Şimdi en sonlara geliyoruz arkadaşlar. Yeni güncellemede gelen e, işte etiketlerden birini seçiyoruz. Bakın şu aya benzeyen bir şekil. İşte onu arkadaşlar beyaza doğru getiriyoruz. Bembeyaz yapıyoruz. Ve kafasına uygun arkadaşlar bir şekilde getiriyoruz.
Created with free version for non-commercial use.
Bakın şu yuvarlığa uygun bir şekilde getiriyoruz. Şu anda getiriyorum ben. Ee, birazcık daha böyle yapsak mı?
Birazcık daha öyle yapsak. Şöyle şöyle tamamdır. Şimdi arkadaşlar bunu böyle yapıyoruz. Birazcık rengini kısıyoruz. Bakın böyle. Kopyalıyoruz. Döndürüyoruz arkadaşlar. Yeniden oraya yapıştırıyoruz. Böyle bir şekilde olsun diye. Bunlar arkadaşlar küçük küçük detaylar. Unutmayın ki küçük detaylar arkadaşlar her zaman bir güzelliktir. Öyle söyleyeyim sizlere. Şimdi şurası bitti. Şimdi alt kısmına yapıyoruz arkadaşlar. Kafa kısmı bitti artık arkadaşlar. Bu sefer gerçekten de bitti yani kafa kısmı. En alt kısmına yapıyoruz. Şöyle birazcık daha büyütüyoruz. Dur bakalım, birazcık daha büyütelim. Ee, tamamdır. Güzel oldu arkadaşlar. Şimdi yapabileceğimiz üçüncü bir şey arkadaşlar, yazı yazacağız şimdi. Yani yazını yazacağız. Squid Game yazısı arkadaşlar. Şimdi gelelim şuraya, artık Squid Game yazısına başlayalım. Buraya S K U I T Game, yok yok bir dakika, hemen bakıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şu şekilde getiriyorsunuz. S büyük, K, Q büyük, U, I, D küçük arkadaşlar. Şimdi beyaz, bunu siyaha doğru getiriyoruz. Birazcık küçültüyoruz. Şöyle tamamdır. Böyle güzel, tamam. Birazcık daha şöyle yaparsak arkadaşlar. Bakın beyaz, ondan birazcık daha küçültüp siyah yapıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar ee, bir tane harf koyuyoruz şu anda. Basıyoruz şu anda, bakın arkadaşlar. Tüm harfleri siliyoruz. Sadece büyük bir Q harfi bırakıyoruz arkadaşlar. Ve bunu da kırmızı rengi getiriyoruz. Aynen böyle gördüğünüz gibi. Şimdi K'nin, e, Q'nun üzerine getiriyoruz arkadaşlar. Ona uygun bir şekilde dengelememiz lazım. Ee, birazcık daha böyle. Aynen. Bakın gördüğünüz gibi böyle. Şimdi game yazıyoruz arkadaşlar. Şöyle G, pardon, game. Aa, hepsini büyük yazıyoruz arkadaşlar burada, game. Game sözünü büyük yazıyoruz. Yine aynı şekilde e, beyaz yapıyoruz. Şöyle tam ortasına getirelim ki daha iyi güzel gözüksün diye arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle güzel oldu. Birazcık daha döndürelim şöyle, tamamdır. Şimdi kopyalıyoruz, siyah, birazcık daha küçültüyoruz, tamamdır. Şimdi arkadaşlar burada e, A harfini seçiyorsunuz. Tabii ki büyük harf. A harfi. Kırmızı e, rengi getiriyoruz. Renk kırmızı, tamamdır. A'yı şimdi şuraya e, A'nın üzerine dengeliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi. Küçült. Küçült bakalım. Tamamdır. Dengeledik şu anda arkadaşlar. Şimdi E lazım bize. E'yi de getiriyoruz. Kırmızı renk tamamdır. Zaten üzerinde geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Başka yapacak bir şey kaldı mı diye bakıyorum. Aa, bir şey kaldı arkadaşlar. Yine küçücük bir detayımız kaldı arkadaşlar. Şunu koyuyoruz şuraya. Birazcık küçültelim. Tamamdır, şöyle. Şöyle, tamamdır. Şimdi bunu büyütüyoruz arkadaşlar, yani genişletiyoruz. Tamamdır. Güzel güzel güzel. Uydu uydu. Birazcık daha rengini kıslaştırıyoruz. Tamam. Evet. Arkadaşlar, Squid Game arabamız böyle oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir abi. Yani e, inşallah, umuyorum arkadaşlar. Videomuz bugünlük bu böyleydi arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve bay bay arkadaşlar.